Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve dünyadaki bütün mümin ve Müslümanların üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Tebarek ve Teala bu programımızı hayırlara ve güzelliklere vesile kılsın inşallah. Özellikle Avrupa Peygamber Sevdalıları adına, Avusturya Peygamber Sevdalıları adına ve İmam Hüseyin Camisi adına ve yönetim kurulundaki olan arkadaşlarımın ve cemaatimin adına hepinize hoş geldin diyorum. Allah Tebarek ve Teala bu hayırlı hizmetinizi mübarek kılsın inşallah.
Serra belen gazakiye, Serga merdakiye.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Geceniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Benim için önemli bir gece. Avrupa'da kutlu doğumu, Aleyhisselatu Vesselam'ın doğumunun kutlandığı bir gecede Avrupa'daki Müslüman kardeşlerimizle bir araya gelmiş olmak gerçekten de benim için kıymetli bir gece kılıyor bu birlikteliği. Rabbim inşallah sayılarınızı arttırsın. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yeryüzüne gelişi insanlık tarihi içerisinde, dünya tarihi içerisinde en önemli olaydır. Ve bizler belki tarih itibarıyla o güne tekabül etmese de elhamdülillah peygamber sevdalıları olarak Türkiye'de, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın doğumunu miladi olan yirmi Nisan'dan bir haftaya yayıp, sonra Nisan'ın tümüne yayıp, Nisan ayı yetmediği için onu Mart ayına çekip, o da yetmediği için bir kısım da Mayıs ayına taşırıp Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın doğumu etrafında köy köy, belde belde, ilçe ilçe, şehir şehir onun doğumu etrafında Müslüman halka onun hayatını, onun ahlakını, onun dinini, davetini Müslüman halka taşımanın Allah fırsatını verdi. Ve elhamdülillah görüyoruz ki bu fırsatı, bu nimeti Allah-u Teala Avrupa'daki kardeşlerimize de vermiş. Belki gün olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birebir doğduğu güne tekabül etmese de biz o günün bereketi olan öncesi ve sonrasıyla inşallah ayları, inşallah haftaları onun doğumu etrafında, hayatı etrafında böylece bir araya geleceğiz, anacağız, anlayacağız ve onu anlayıp anmak suretiyle inşallah kendimize rehber edineceğiz. Yaşadığımız toplumlarda Allah bizleri sorumlu tuttu. Bu toplumların cehaleti bizden sorumlu, sorulacak. Bu toplumların sapkınlığı bizden sorulacak. Bu toplumların günahı bizden sorulacak. Bu toplumların cehaleti bizden sorulacak, ahlaksızlığı, imansızlığı bizden sorulacak. Allah peygamber üzerinden Kur'an'ı bize gönderdi. Allah peygamber üzerinden Kur'an'ı bize gönderdi. Ve açtığımız zaman Kur'an'da nice nice emirler var. Değerli kardeşler, bizim yaşadığımız toplumların kötülükleri bizden sorulacak. İyiliğinin mücadelesi bizden sorulacak. Bizlerin mücadelesi iyiliği güçlendirir, güçlendirecek. Bizlerin pasifliği, durgunluğu, suskunluğu kötülüğe kuvvet olacak. O yüzden değerli kardeşler, bizler yaşadığımız toplumlardan sorumluyuz. Rabbim inşallah bu tür araçları İslam'ın hizmetine koşmayı, İslam'ı bunlarla güçlendirmeyi, adaleti tesis etmeyi, ahlakı yaymayı ve İslam'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında, davasında yaşamayı bizlere nasip etsin. Ben çok da uzatmayayım. Rabbim inşallah gecenizi, ömrünüzü, dünyanızı, ahiretinizi hayırlı kılsın. Allah-u Teala
Evinize, maddenize, maneviyatınıza, çocuğunuza, ömrünüze bereket katsın. Allah hepinizden razı olsun. Ve ahiru, ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Senden olan zerrenin biçilmezken pahası, sırt çevirdik ikrama, yok mu dedik dahası. Sarhoş etti kalpleri dünyanın rahiyası. O mübarek kokunu alamadık efendim. Biz senin kıymetini bilemedik efendim.
Evet, ikinci diploma için Eda Gökşen bacımızı buraya davet ediyorum. Evet, şimdi de Birsen Gökşen bacımızı buraya davet ediyoruz.